Trabzonspor, Adana Demirspor'u da yenerek ligde 3'te 3 yaptı. İlk yarıda coşkuyla oynayan Bordo Mavililer ikinci yarı neden bocaladı? Avcı neyi değiştirdi, nerede hata yaptı? Başakşehir maçında nasıl bir oyun oynatmalı? Teknik analiz serimizde 3. videomuzla karşınızdayız. Onuachu ve Pepe'nin Afrika Kupası'ndan dönüşüyle ilk 11'in nasıl şekilleneceğini merak ediyorduk. Abdullah Avcı Pendikspor maçının ikinci devresinde görev alan oyuncuları sahaya sürdü. Sakatlık sorunu devam eden Fernandez'in yerine stoperde Mendy'yi, 8 numara pozisyonda Pendik maçında iyi işler yapan Umut Güneş'i, santrfor mevkiinde ise son haftaların başarılı ismi Enis Destan'ı tercih etti. İlk yarıdaki iyi oyunda farkı yaratan iki unsurdan biri ön alan presiydi. Ön baskıda doğru pozisyon alış, yüksek tempo ve oyun sertliğiyle rakibin topla çıkmasına neredeyse hiç izin vermeyen Trabzonspor, Umut Güneş, Bardi ve özellikle Berat'ın bu baskıyı doğru yönetmesi ve merkezi iyi kapatması sayesinde ön bölgede çok top kazandı. Oyun kurulumunda Meunier transferiyle görmeye başladığımız yeni düzen ilk yarıda farkı yaratan ikinci unsurdu. Değişen oyunda Berat arkayı üçlerken Meunier ve Eren sağ ve sol iç koridorlarda buldukları alanı kullanıyor, Visca ve Trezeguet oyun başlangıcında genişliği sağlama görevi üstleniyordu. 3 haftadır bölüm bölüm uygulanan bu yeni formasyonla rakibin merkezi kapatması zorlaştı, pas opsiyonları arttı ve oyun hücum çeşitliliği kazandı. İlk yarıda oyunu domine eden, golü bulan, topa sahip olan, birçok pozisyona giren ve Akyazı stadında alkışları toplayan Trabzonspor bu coşkulu oyununu ikinci yarıya neden taşıyamadı? Aslında taşımak istemedi demek daha doğru olabilir. Abdullah Avcı pas trafiğinin hızlandığı, topun sürekli öne oynandığı, yüksek mücadele ve konsantrasyon gücü isteyen bu oyunu 90 dakika boyunca oynatmayı riskli buluyor. Bu nedenle şimdilik sadece skora ihtiyaç duyduğunda uygulattığı bu yeni ve göze hoş gelen oyun düzenini Abdullah Avcı ikinci yarı değiştirdi. Arka bölgeyi daha güvenli oyun olarak gördüğü, özellikle kenar savunmasında daha çok tercih edilen klasik dörtlü formasyona döndürdü. Oyun kurulumunda bekler yerine geçti, Berat orta sahada savunmanın önüne geldi. Trabzonspor oyunun ikinci yarısında iki stoper ve kalecisiyle top çeviren, oyun sıkıştığında da uzun vurarak çıkan eski, sıkıcı ama Abdullah Hoca'ya göre gerçekçi oyununa dönmüş oldu. Balotelli'nin çıktığı, Onuachu ve Pepe'nin oyuna girdiği 60. dakikadan sonra savunmadaki kompakt duruşunu da kaybeden Trabzonspor'da mesafeler uzadı. Hikmet Karaman'ın daha tempolu oyuncularla oyuna müdahalesinin ardından Trabzonspor'da işler Avcı'nın planladığı gibi gitmedi. Pepe ve Onuachu'nun temposuzluğu son yarım saat takımın savunma gücünü bir hayli düşürdü ve özellikle sağ kenarda büyük boşluklar bulan Adana Demirspor'un girdiği pozisyonları değerlendirememesi Başakşehir Kupa maçından önce morallerin bozulmasını önledi.
Sezonun en kritik sınavlarından birine çıkacak olan Trabzonspor'da Avcı'nın Adanademirspor maçının ilk yarısında oynattığı iyi futbolu sahaya yansıtmasını bekliyoruz. Taraftarların da desteğiyle önde etkili baskı yapan, geriden başarıyla oyun kuran, hızlı, tempolu, coşkulu, sert ve cesur oyun anlayışını Başakşehir Kupa maçında da skoru bulana kadar sahaya yansıtacağını düşünüyoruz. Abdullah Hoca golü bulduktan sonra yine pragmatik oyun anlayışına mı dönecek yoksa bizlere oyun istikrarını yakalamış bir Trabzonspor mu sunacak? Bu soruların yanıtını merakla bekliyoruz. İzlediğiniz bu video hoşunuza gitmişse beğen tuşuna tıklayarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Haftaya yeni teknik analiz videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.